Merhaba çocuklar. Umarım her şey yolundadır ve her şey çok güzel gidiyordur. Bu bölümde çok kitap okuyan bir insanın özelliklerinden bahsedeceğim. Çok kitap okuyan bir insan daha fazla kelime bilir. Konuşmalarında öğrendiği kelimeleri kullanır. Derslerinde çok başarılı olur. Tüm derslerin temeli anlamadır. Çok kitap okuyanın anlama gücü artar. Çok kitap okuyanın hayal dünyası geniş olur. Duygu ve düşüncelerini yazar. Güzel resimler yapar. Çok kitap okuyan bir insan karşılaştığı sorunlara çözümler üretir. Problemlerden, sorunlardan kaçmaz. Çözüm yolu arar. Çok kitap okuyan çok güzel konuşur. Kendini çok iyi ifade eder. Bir şiiri topluluk önünde seslendirebilir ya da etkinliklerde sunucu seçilebilir. Şimdi sıra sizde. Sevdiğiniz bir kitabı elinize alma zamanı geldi. Haydi bakalım. Bol bol okumaya başlayalım. Okuduklarımızı yakınlarımıza anlatalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.